Evet sevgili takipçilerimiz, Bursa Gayrimenkul Fuarı'ndaki röportajlarımız devam ediyor. Şimdi yanımızda Ngsem İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Şenol Müslimoğlu var. Merhabalar, nasılsınız öncelikle?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Fuarın ikinci günü artık. Siz nasıl buluyorsunuz fuara katılımı? Sizin katılım amacınız neydi? Önce fuarla başlayalım.
Fuara katılım umduğumuzdan daha iyi. Dün özellikle açılış protokolünden sonra yoğun bir ziyaret oluştu. Bizim fuara ziyaret katılımımız projelerimizi ve firmamızı tanıtmak. Buradan ziyaretçilere, yatırım yapacak olan müşterilerimize tanıtımlarımızı yapmak.
Peki fuara katıldığınız projeleriniz hangileri? Onlarla ilgili fuar ziyaretçileri için, yeni ev arayışındakiler için hazırladığınız özel kampanyalarınız var mı?
Tabii var. Fuar için 3 tane projeyle katıldık fuara biz. Batı Vadi projemiz, Natura Park, Natura Kent, şu anda devam etmekte olan Batı Vadi projemiz. Mayıs ayı gibi başlayacağımız Natura Kent ve ondan sonra da Natura Park projemiz var.
Özel fırsatlarınız neler ziyaretçiler için, onları da buradan iletmiş olalım.
Özel fırsatlarımız, fuar için özel indirim yapıyoruz müşterilerimize. Gelip burada projelerimizi ziyaret ettiklerinde gerekli indirimleri yapıp ödeme kolaylığı sağlıyoruz. Bu anlamda bütün Bursalıları fuara bekleriz.
Peki önümüzdeki dönemde yapacağınız yeni projeleriniz neler?
Şimdi bizim önümüzdeki dönemde Kayapa'da ve Nilüferköy'de iki tane görüşmekte olduğumuz proje var. Bunların çalışmaları devam ediyor. Bunlar gerçekleştiğinde bunları da duyuracağız inşallah. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Fuarda da güzel bir fuar geçirmenizi diliyorum. Çok teşekkürler. Evet sevgili takipçilerimiz, Şenol Müslimoğlu'ndan önemli değerlendirmeler ve bilgiler aldık. Röportajlarımız devam edecek.